Aa, sen hala kalkmadın mı? Anne beş dakika daha. Ben sana beş dakikayı göstereceğim. Olsun olsun olsun. Tamam anne kalktım, vurma. Tamam haydi elini yüzünü yıka okula. Of neyse. Uzun ne okumuş ya şurada. Hı. Şimdi okul kıyafetlerimi giyip gideyim. Neyse bari okula gideyim. Ay neyse gideyim. Çok uykum da var. Gecenin köründe okula gidiyorum. Doğrusu okula değil dershaneye gidiyorum. Hoş geldim kendime. Havanın soğukluğu gözümü açtı. Gene geldik. Kitaplarımı çıkar. Dersimiz de. Evet merhaba çocuklar. Zaten buraya matematik işlemeye geldik. Bugün size bir sınav yapacağım. Neyse çocuklar, şimdi ben kağıtları veriyorum ve hmm, sınavınız başlıyor. Neyse sorun yok, çözerim. Öğretmen kağıdımı da verdi. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yaptık mı? Hmm, bu bir saat sürer. Şöyle şöyle. Bir saat sonra. Hocam bitti. Bakayım şöyle bir şuna. Hmm, tamam. Tamam. Hmm, tamam. Şimdi bu notları kağıda geçirelim. Hmm, tamam.
Ne? Sınavdan nasıl bu kadar düşük puan alırım? Neyse çocuklar, zil de çaldı. Haydi herkes eve. Of ya. Ben şimdi anneme ne diyeceğim? Of of. Of. Neyse. Ne yapacağım ya? Sınav olduk. Anne kapıyı aç. Geldim geldim. Anne öğretmen sınav yaptı, al kağıdı. Ver bakayım. Ne bu not ne evladım? Hemen odana git, cezalısın. Böyle not mu getirilir ya? Tamam anne. Neyse ki burada bilgisayarım var. Bari biraz bilgisayarımla oynayayım. Haydi, haydi. Yes, kazandım. Ne yapıyorsun sen? Anne şey. Ver şu tabi bilgisayarı. Cezam bir güne yükseldi. Of ya annem her şeyim oldu. Of, şimdi ne yapacağım? Aa, aklıma bir fikir geldi. Gizlice alabilirim. İlk başta geliyoruz. Ve buradan gizlice çıkacağız. <laughs> Hmm. Şöyle gizlice annem odasına koyalım. Ben de yalnızca şöyle bilgisayarım, tabletimi telefon. Hmm. Şuradan şöyle alayım. Aha, buldum. Şimdi ise gizlice odama gideyim.
Artık oynayabilirim. Eyvah, okul vakti gelmiş. Hemen kıyafetlerimi giyip çıkmalıyım. Ya da vazgeçtim, bugün okula gitmeyeceğim. Hemen şuradaki yatağa yatayım. Oğlum kalk hadi, okul vakti. Anne çok hastayım. Ne oldu oğlum, iyi misin? Değilim anne, bugün okula gitmesem olur mu? Tamam evladım. Olur. Tamam evladım, olur olur. Gitme sen de. <laughs> Annem de gitti. Şuradan bilgisayarla oynayayım. Ya da dur, annem dışarı çıkacağım demişti. Şuradan telefonumu alayım. Kanka bir gelsene. Parti yapalım. Tamam kanka, geliyorum. O gelene kadar ben de ortalığı süsleyeyim. Of kanka, hala neredesin? Kanka annem benim bana izin vermedi. Ya tamam kanka. Neyse ben de bir şu süslemeleri kaldırayım. Bunları biraz dışarıda gezeyim. Of ya. Allah, bugün ne var böyle? Neyse. Biraz da dışarılarda gezeyim. Oh. Oha, bu da ne? Bir sürü para var, zengin oldum. Hemen buraya bir tırık çağırmalıyım. Alo. Evet, evet, evet. Hemen gelin lütfen. Evet, satın aldım. Evet, satın aldığım tır geldi. Şimdi buradaki her şeyi doldurayım. Bütün hepsini doldurdum para içinde. Şimdi hemen kend-, kendime zengin eşyalar alıp geleceğim bu parayla. Oh be, çok zenginim. Biraz iPhone on altıma bakalım. İyi ki o parayı buldum. Artık okula gitmeme de gerek yok. Neyse şuraya biraz para koyayım.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere başrolümüz zengin oldu. Sizce bir dahaki bölümde başrolümüz ne yapsın? Biliyorum dokuz dakika veya on dakika oldu film ama başka şey gelmedi. Bütün hayal gücümü bu filme kullandım. Neyse arkadaşlar. Bugün iki video geliyor. Abone olup like atmayı unutmadıysanız bay bay.